Hah kardeşim, müjdemi isterim.
Hayırdır?
Ya e, büyük haberim var. Akşama Eylül'ün babası Gamze Hanım tabii Ekimcan'la birlikte bize geliyorlar.
Gözün aydın kardeşim.
Ya gayri resmi de olsa bunlar ciddi adımlar. Ya iki aile kaynaşma sürecine girdik. Keşke ailemizin bütün fertleri bir arada olsaydı ya. Kocaman kocaman eksiklerimiz olmasaydı.
E, bu işin beni alakadar eden tarafına gelelim.
Ya kardeşin görücüye çıkacak senin dediğin lafa bak ya.
Ha seni istemeye mi geliyorlar?
Ya aslına bakarsan bir evin bir oğluyum.
Hadi lan adetleri de kendine benzetme.
Ya akşama geleceksin değil mi? Bak öyle işim var falan demeyeceksin değil mi?
Seni yalnız bırakır mıyım kardeşim?
Ya kardeşimsin ya.
Lan ciddi ol. Yarın öbür gün patron olacağın yer.
Evet. Ben buraya sevgiyi getireceğim Yaman Koper. İş hayatına dair tek planım bu. Bu arada Mira dönmüş.
Bol bol araştırma yapmam lazım. Etrafta çok moda yazarı var. Ya onlardan çok farklı olduğumu kanıtlamam gerekiyor.
Mesela önce hedef kitleni belirleyerek başlayabilirsin.
Evet doğru ama yani bu iş artık böyle modayla amatör olarak ilgilenmek gibi değil. Yani herkesin bir adım önünde olman gerekiyor. Çünkü çok fazla rekabet var. Yani hem bu iş epey nankör. Yani bir gün yazı post etmezsen takipçilerini kaybediyorsun. Hop başka bir yazarı okumaya başlıyorlar. O yüzden çok çalışmam lazım. Yani defilelere gideceğim, yabancı işlerle ilgilenmem lazım, takip etmem lazım, gezmeliyim.
Ya kelebeğim, aşk böceğim, heyecanını anlıyorum. Uzaya da aracılığından dolayı çok teşekkür ederiz. Ama yani bu gece başka bir heyecanımız var değil mi? Yani onu unutmayalım.
Aman Mert, tabii ki öyle. Ama yani ben de vakit geçsin diye öylesine anlatıyorum işte. Neyse sen Yaman'a söyledin mi Mira'nın bu akşam buraya geleceğini?
Mira da mı geliyor?
Aa Yaman. Yaman, ee, Yaman. Şimdi şöyle kardeşim, ben hemen sana açıklayayım. E, bu sefer gerçekten e, Eylül'le benim bu konuyla hiçbir alakamız yok. Zaten arkanızdan iş çevirmedik, tamam mı? Biz zaten o işleri bıraktık, tövbe ettik, hiç yapmıyoruz. E, bu sefer gerçekten Mira kendisi gelmek istemiş, öyle söylemiş Eylül'e. E, bu mutlu gününüzde sizin yanınızda olmak istiyorum demiş. O da Eylül'de kıramamış haliyle ya.
Kardeşim tamam bir sakin ol ya, bir nefes al. Gelsin tabii. Ben senin en yakın arkadaşın değil miyim?
Kardeşimsin.
E Mira da Eylül için öyle. Yani bir sıkıntı yok.
Kızmadın mı yani?
Yok canım. Ne alakası var?
Bak gördün mü? Ben sana ne dedim? Benim kardeşim hiç kızmaz demedim mi ben sana? Ha? Bak gördün mü? Bak işte çok olgun bir insandır. Hiç böyle şeylere takılmaz.
Ya tabii tabii kesin demişsindir.
Ben yine de bahçede bir hazır kuvvet bekleteceğim. Olay çıkarsa müdahale ederler.
<laughs> <laughs> Ya ya baba ya. Ya hiç öyle şey olur mu? Olmaz değil mi kardeşim? Öyle bir şey olmaz değil mi?
O iş bende, merak etme.
Ay.
Aa. Herkes bakıyor. Açsanıza biriniz ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsın? Hoş bulduk.
Şahane.
Ay Ekipcan sen mi geldin? Hoş geldin ya, hoş geldin.
<laughs>
Aman aman kimler gelmiş? Can Bey.
Oo. <laughs>
Ortalık çok sakin. Aile saadeti. Babamlar geldi, sizi bekliyoruz. Mira'ya mesaj attım.
Kelebek, e, yani çok uğraşmadım bu telefonla.
Ben de böyle deşarj oluyorum, ne yapayım? Ay, bizimkiler bir baksa da bir selfie çeksek. Millet çok merak ediyor.
Millet derken uzay mı?
Bütün takipçilerim.
Hanımlar, beyler. Henüz akşamın başında ben kendimdeyken ilk kadehimi arkalarına atlıların koşturmadığını fark eden sevgili yeğenime ve Eylülcüğüme kaldırıyorum.
<laughs> Tesis ya, yine araya sosyal mesajı sıkıştırdın.
Konuyu açıp meydanı babalara bırakıyorum.
Aslında söylenecek bir şey yok. Birbirlerini çok seviyorlar. Seviyeli ve güzel bir ilişkileri var. Onlar adına çok mutluyum.
Bence de öyle. <laughs>
Yarın sabah erkenden backstage'de olacaksın. Konuşacağın kişi Begüm Anlıtürk.
Her geçen gün birbirlerini ne kadar sevdiklerine yeniden şahit oluyorum.
Sağ ol, bir tanesi.
Oğlumun gözlerinin içindeki ışıltı benim de içimi aydınlatıyor. E her zaman kocaman kalbiyle, sevgisiyle, Mert'in yanında Eylül gibi harika biri olduğu için de ayrıca mutluyum.
Kelebek ayıp oluyor.
Ay affedersin canım, Mira zannettim.
Kim?
Uzay.
Hmm. Çocukların sevgisi hiç eksilmesin, eskimesin dilerim. Onlar birbirlerini sevmişler. Biz de sonuna kadar destekliyoruz.
Biz de destekliyoruz. Ama bir sonraki adımı atmadan önce o diplomaları göreceğim.
Tabii, tabii canım.
Kesinlikle emin olabilirsiniz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Geldik.
E, bu uzayda sıktı ama ha.
Mira'dan Mert'cim.
Ben baktım.
En son gelmiş.
Selam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin Miracığım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Konuşalım mı?
Söyleyecek bir şeyimiz kaldı mı?
O gün hiç yaşanmamış gibi mi davranalım?
Ben istesem de unutmayacağım. Altın vuruşunu yaptın, yere yapıştırdın beni. Hatamın bedelini faiziyle ödettin. Helal olsun.
Ne yapmamı isterdin Yaman?
Ben senden hiçbir şey yapmanı istemiyorum artık.
Bana inat biriyle evlenmene engel olmadığım için öfkelisin. Senden vazgeçtiğimi düşündüğün için kızgınsın.
Mira, benim tespit dinleyecek halim yok. Ben zaten ne yaşadığımı çok iyi biliyorum.
Bugün yine evleneceğini duysam yine gelemezdim Yaman.
İyi, aferin.
O masaya oturduysan tercihini yapmışsındır. Son anda benim yüzümden kalksan ne değişirdi ki ya? O anın üstüne biz nasıl devam edebilirdik Yaman? Senin de canın yanıyor. Benim gibi. Her şey çok anlamsız geliyor biliyorum. Ama ben gittiysem sen benim elimi bıraktığın için de Yaman. Çaresiz kaldığım için de.
Ya sen benim pişman olmama fırsat bile vermedin. Hemen koştun gittin o herifin kollarına.
Öyle değil.
Nasıl? Gel yürü, yalnız kalabileceğimiz bir yere gidelim.
Biz ne zaman birbirimizi kırmaktan korkmayacak, canımızı yakmaktan çekinmeyecek hale geldik ya?
Bu saatten sonra bir önemi yok.
Hayır var.
Mira, benim içimde öyle büyük bir öfke var ki. Onun arkasından ne sevgimi görebiliyorum ne de geçmişi görebiliyorum.
Ya niye geldin o zaman otele? Nikahtan sonra bile, sana gelmediğimi bile bile niye yanıma geldin? Söyle.
Gözümle de göreyim, içimde külüm bile kalmasın diye.
Ya hiçbir şey göründüğü gibi değilse?
Beni sana yeniden inandır Mira.
Gerçekler yaralarımızı iyileştirmeye yetmeyecek ya.
Ben senin elini tutunca, gözlerine bakınca başka bir adam oldum. Gözüm başka hiçbir şey görmedi. Kulaklarım sadece kalbimi dinledi. Benim yaptığım her şeyin bir sebebi vardı. Sana zarar vermekten korktum. Peşimdeki belaların sana sıçramasından korktum. Seni kaybetmekten korktum. Peki senin tek bir sebebin bile var mıydı? Söyle. Yalan söyle, ben inanmaya hazırım.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim ya ama.
Bunu seviyor musun?
Hayır. Yemin ederim ben senden başka hiç kimseyi sevmedim.
Gel.
Nereye?
Geleceğini duyunca bir şey hazırladım.
Nasıl?
Hoş, yağmur başladı. Gel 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 gel. Yavaş.
İnanmıyorum.
Bu konuşmayı yapacağımızı biliyordum. Sonunda sansürsüz döküleceğimizi, kalkanlarımızı indireceğimizi.
<laughs> Sen...
Ben her şeye rağmen seninle birlikte olmak istiyorum. Seni içimden söküp atamıyorum. Zor da olsa ben öfkemi unutmaya hazırım. Sana yeniden inanmaya, bizim için mücadele etmeye. Eğer sen de istersen.
İsterim.
Artık sadece benim ol Mira. Aramızda başka hiç kimsenin gölgesi bile olmasın.
Hiç olmadı ki.
Her şeyinle benim ol. Hiç unutamayacağımız, ömür boyu hatırlayacağımız bir gece olsun. Benim olur musun?
Ben zaten seninim.
Elma! Elma çık dışarı. Al sevgilini.
Sen bunun için mi çağırdın beni buraya?
Ne var? Fena mı oldu? Rövanş yaptık.
Sen neyi kanıtlamış oldun şimdi?
İkiniz de birbirinize göresiniz. Layığınızı bulmuşsunuz. Ha. Mutluluklar dilerim.
Hop, otur, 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 otur. Su. Su getireceğim sana. Dur, dur, dur.
Hadi kolay gelsin. Yaman.
Ya kapat şunu. Yeterince aydınlık zaten.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Düşünüyorum.
Ne oldu lan yine?
Dediğini yaptım. Bundan sonra Mira ile Orkun birlikte olsalar bile beni hayatlarından silemeyecekler.
İyi yapmışsın. Hak ettiler.
Peki neden hala hiçbir sormadı? Neden kalbimin üstüne taş yığmışlar gibi nefes alamıyorum?
Çünkü seviyorsun aslında. Sen ona kavuşamazsan mutlu olamayacaksın ki. Maksat o sana yaptığı kalleşliğin cezasını çeksin.
O zaman benim için hiç ümit yok. Çünkü bu geceden sonra bizim için bir kavuşma olmayacak artık.
Bana bak. Sen en azından intikamını aldın. Yıllar sonra geri dönüp baktığında bu bile yanına kar olacak. Ben onu da yapamadım. Sevgim intikamımı elimden aldı.
Sıfır sıfır elde var sıfır var. Kendimden nefret ediyorum. Kendimden nefret ediyorum. Nefret ediyorum kendimden, nefret ediyorum.